Fransa'daki e*lemlerde gözaltına alınanların sayısı iki yüz sekseni aştı. Fransa'da Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un politikalarına tepki olarak düzenlenen e*lemlerde iki yüz seksenden fazla kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Fransa'da aylardır sosyal medya platformlarından her şeyi durduralım sloganıyla yapılan çağrıların sonucunda ülkenin dört bir yanında eylemler düzenlendi. Macron'un sosyoekonomik politikalarına karşı çıkan protestocular başkent Paris ile Lyon ve Rennes gibi kentlerde sabahın erken saatlerinden trafiğin durdurulması ve otobüslerin trafiğe çıkmasını engellenmesi için farklı girişimlerde bulundu. Ulusal basındaki haberlere göre Rennes kentinin güneyi ve kuzeyindeki çevre yolunda bir araya gelen yüzlerce eylemci trafiği durdurmak için yollara barikat kurdu. Rennes'de ayrıca Alma Köprüsü'nün altında bir otobüs ateşe verildi. Ülkenin en büyük kentlerinden Lyon'da ise göstericiler tramvay yoluna çöp kutuları devirdi ve bunları ateşe verdi. Sosyal medyaya yansıyan görüntülere göre polis Paris'te toplu taşımada kullanılan otobüslerin trafiğe çıkmasını engellemek isteyen eylemcilerin bulunduğu otobüs terminali önünde nöbet tuttu. Polis ekipleri Paris'in çevre yolunda Montreuil kapısı noktasında trafiğin durdurulmasını engellemek için yola çıkan eylemcileri biber gazı kullanarak uzaklaştırmaya çalıştı. İçişleri Bakanlığı verilerine göre ülke genelinde sekiz yüz elli noktada gösteriler yapıldı ve bu eylemlere iki yüz bin kişi katıldı. Toplamda iki yüz altmış iki yol kapatma eylemi gerçekleştirilirken itfaiye ekipleri yaşanan şiddet olaylarından kaynaklanan iki yüz altmış yedi yangına müdahale etti.